Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Ya reis, başka böyle yer yok ki ama ya.
Abi ben ararım, ben bildiririm.
Sen de beni anlama reis. Ben de yaptım bu işi biliyorum. Güvenliği ben de yaptım. Daha önce bilgim var.
Ben arar bildiririm.
Halden anlıyorum ben de. Ya hemen karakol çağırmam gerekmiyor ki.
Bak burası Turizm Bakanlığı'nın güvenli otel sertifikası almış otellerinden biri. Ben bunu bildirmezsem bu benim için
Yok sıkıntı olmaz. Bak ben konuşurum. Bende abi her türlü dil var. Onlarla anlaşırım ben. Sıkıntı yok.
İyi olur.
Çünkü ben de daha önce bu işi yaptım. İnsan halini anlarım.
Ya konuşmamıza gerek yok.
Ama bu şey abi tamam mı?
Tartışma bak. Ararım, onlara açıklarsın. Bana ne?
Bu benim abi doğum günüm olduğu için özel video abi. Ben de en uygun burayı buldum. Çünkü benim abi olayım rooftop.
Kardeşim bak, valilikten izin alman gerek. Gideceksin valiliğe, izin kağıdında burayı kullanmak için onlardan izin isteyeceksin.
Abi izin bu işler abi hikaye ama ya. Ama abi izin bu işler hikaye ya. Ya sen beni anlarsın abi.
Veriyorlar. Vermiyorlar değil. Sen gitmemek yerine yapmışsın.
Ya bir daha gidiyorsun abi, imza topluyorsun. Form dolduruyorsun.
Ben izin veremem kardeşim. Bu benim şeyimde değil ki.
Ama abi elinde olsa izin verir misin abi?
Arayacaklar.
Doğru söyle. Elinde olsa izin verir misin?
Ver.
Niye abi?
Ver. Çünkü bak burası otel.
Ama abi otelle benim bağım yok ki.
Ben burada kalıyor olsam, bak ben burada kalıyor olsam sen şu anda benim güvenliğimi burada ihlal etmiş oluyorsun.
O arada yol var. Hayır nasıl ne güvenlik abi?
Bu kadar insanın iç içe olması, maskesiz gezmeniz, sen beni burada şey yapıyorsun.
Bak ben de bu iş yaptım. Ben hala anlarım bak.
Tamam kardeşim, yani in sen istediğin gibi davran yine. Ama ben görürsem bildiririm.
Ama abi alsaydım videoya keşke ya. Video alsam iyiydi abi ya.
Ya al bir tane video alacaksan 5 dakikada ama uğraştırma beni. 5 dakikada ne yapacaksın?
Çantayı alsana. İniyorum aşağı.
Restoran.
Al çantayı.
İnsan evi.
Arkadaşlar reis şu anda izin vermiyor. Burada video yapacaktık. Doğum günü videosu. Ama buradaki reis bize kızıyor. O yüzden aşağı ineceğim. Bir reisle konuşayım. Bakayım ne yapacağız.
Neredeyse Galata Kulesi kadar.
Reis.
Hadi baba. Affedersiniz, buranın yüksekliği kaç metre acaba?
Uzak dur. Anlayamadım.
Burası var 3 metre. Reis sana bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Reis bak burada o kadar tinerci var. Tamam mı? Hepsi geziniyor. Torbacısı var tamam mı?
Bak yıkılan meşaleyi görüyor musun?
Hepsi geziniyor.
Şu anda bunların hepsi benim odamın içerisindeydi.
Tabii doluyor içerisi. Odaya doluyor.
Anladın mı?
Bak o kadar tinerci var, torbacı var, kokainci var, pezevengi var. Hepsi birikiyor buraya. Bu arkadaşlarımız hepsi sporcu bak. Bunlar hepsi sporcu. Bunların hiçbir kötü alışkanlığı yok.
Ben gördüğümü hiç ayırt etmiyorum ben. Gördüğüm herkese bildiriyorum.
Hayır.
Ayırt etmiyorum.
Ben sana bildirim yani olayı. Bize yani kötü kafanda kurma. Biz kötü bir insan değiliz. Biz öyle düşünme. Ben sana tam şu an geldim derdimi anlatıyorum. Ben sporcuyum. Bugün benim doğum günüm. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Geldim buraya. Bu genç kardeşlerim benim. Yani kardeşlerim benim. Arkadaşlarım, takipçim.
Hı.
Onlarla beraber geldim buraya. Senin de doğum günü vardır. Halini anlarsın. Ben de yaptığım olay gereği, ben sporcuyum abi. Yaptığım olay gereği çıktım buraya. Burada video yapmayı istiyorum. Sen halden abi anlayan bir abimizsin. Neyse reis biz kaçıyoruz halde. Şunu vur abi. Şu.
Çık videoyu alın. Yok, temas etmiyorum.
Reisler. Şu anda bize reis izin vermiyor. Reis kendine bak, görüşürüz.
Burası olmuyor, o yüzden doğum günümün videosunu çekmek için arka tarafa gideceğim. Tophane olduğu tarafa. Orada yapacağız. Burası daha sakindi ama maalesef ki bize reisimiz izin vermiyor. FBI çağırın diyor. O yüzden <laughs> kaçıyoruz.
Arkadaşlar. Lan kus.